E-ticaret sistem üzerinden satın alım gerçekleştirebilmek adına kargo bilgilerimi eklemem gerekmektedir. Kargo bilgisi girilmediği takdirde herhangi bir ödeme işlemine giriş yapamayız. Siparişin tamamlanma aşamasında kargo seçeneklerinde eklediğiniz kargolar görünecek. Kargo eklemek için panelinizde ayarlar, kargo yönetimi alanından manuel olarak kargolarınızı ekleyebilirsiniz. Ayarlar kargo yönetimi ekranına geldiğinizde yeni ekle butonuna tıklayarak kargo bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir. Anlaşmalı olduğunuz kargo bilgilerini kargo şirketinden alıp tamamlayabilirsiniz. Öncelikle kargo şirketimin adını, kargo telefonu gireceksem bu alana girebilirim. Ödeme sayfasında kargomun logosunu göstermek istiyorsam buradan dosyayı ekleyebilmekteyim. Anlaşmanıza bağlı olarak kapıda nakit ödeme ve kapıda kredi kartı ödemeyi aktif edebilirsiniz. Kapıda ödemelerde ekstra bir ücret olduğu takdirde bir açıklama yazarak müşterilerinize önceden bilgi aktarabilirsiniz. Kargo hesaplama tipi varsayılandayken genel ayarlarınızdan, desiye göre dediğinizde ürününüzdeki desi bilgisinden ve sepet tutarına göre dediğiniz takdirde ise müşterilerinizin sepet tutarına göre bir ödeme sistemi ekleyebilirsiniz. Sadece girdiğiniz kargoya özel bir ücretsiz kargo limiti belirleyeceğiniz takdirde ücretsiz kargo limiti alanına limitinizi yazabilirsiniz. Aynı gün kargo, aynı gün kargo teslimatı yapacak olan müşterilerimiz içindir. Sıra kısmında birden fazla kargonuz olduğu takdirde hangi sırada hangi kargonun çıkacağını belirtebilirsiniz. Kapıda ödeme tutarlarımı ekle diyerek başlangıç ve bitiş değeri yazarak belirtebilirim. Tek bir tutar belirtecek isem sonsuz bir değer girip fiyatımı buradan ekleyebiliyorum. Aynı işlemi kapıda kredi kartı ödeme için de yapmam gerekmektedir. Bir altındaki ekrandan para birimini seçip entegrasyonum olduğu takdirde entegrasyonumu aktif ederek kaydetmem yeterli olacaktır. Kargo bilgilerinizi tamamladıktan sonra müşterilerin bu kargo seçeneklerini görmesi için adreslere desi bilgilerini eklemeniz gerekmektedir. Aksi durumda müşterilerinizin siparişlerine yazacakları adrese bir kargo ücret bilgili tanımlı olmayacağından kargo seçenekleri görünmeyecek ve ödeme tamamlanamayacaktır. Yeni ekle ile desi bilgilerimi tanımlamam gerekmektedir. Eğer tek bir kargo ücreti tanımlamak istiyorsanız grup tanım kısmına panelinize girenlerin görebileceği şekilde bilgilendirici bir başlık yazarak işleminize başlayabilirsiniz. Ardından grup tipi alanı bir önceki kargo ayar ekranında seçmiş olduğunuz seçenekle uyumlu şekilde bırakılmalıdır. Başlangıç değeri minimum alışveriş tutarını, bitiş değeri ise bu kargo ücretinin hangi tutar aralığında geçerli olacağını belirttiğiniz alandır. Tek kargo ücreti uygulamasında başlangıç sıfır, bitiş değerine ise dokuz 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 gibi yüksek bir sınır aralığı girildiğinde tüm siparişler için sabit bir kargo ücreti uygulanmış olacaktır.
Kargo kapsamında ise mevcut firma ülkeniz ya da diğer ülkeler diyerek ülke seçebilir. Mevcut firma ülkeniz dediğinizde karşınıza çıkan Türkiye'nin yanında bulunan artı butonuna tıkladığınızda illeri görüntüleyebilir. İlin üstüne bir kere tıklayıp artı butonuna tıkladığınızda ise ilçeleri görüntüleyebilirsiniz. Bu işlem kargolarla anlaşmanıza bağlı olarak hangi illere ve hangi ilçelere gönderim yapabileceğinizi seçmenize olanak sağlayacaktır. Ardından fiyatınızı yazarak kaydet demeniz artık kargo bilgilerinizin ödeme ekranında görüneceğini sağlar. Ödeme ekranınızda artık seçeneklerinizi görüntüleyebilirsiniz.